Profesör Doktor Evren Bolgün'e günaydın, hoş geldin abi.
Seste bir problem mi var?
Şimdi sesi kesmiştim.
<laughs>
Mikrofonunu açtım.
Günaydın Hakan, günaydın Barış.
Günaydın, günaydın değerli hocam.
Şimdi böyle genel gazetede bugünkü yazın da zaten bu konuya ilişkin ama ya şöyle sıcak durumla bir başlayalım.
Evet.
Bir baktık Trump askıya aldım dedi 90 gün. Çin hariç <laughs> diğer ülkelere tarifeler 90 gün boyunca askıya alındı. Ya nasıl piyasada bunu müthiş kutladı dün. Kutlamaya devam ediyor Asya'yla. Ya bu arada bir tweet falan atmış galiba. Şimdi alma zamanı falan diye.
Evet.
Tam böyle bu olay açıklanmadan. Yani çok acayip günlerden geçiriyoruz. Nasıl görüyorsun abi bu kadar hızlı gelişmeleri?
Yani baş döndürücü Barış sonuçta ama hani iki kelimeyle ifade edersem adam kazandı diyeyim yani. <laughs> Dün çünkü aynen senin söylediğin gibi tam alma zamanı bir haber geçti. Trump. Bakıyorum ne alınabilir diye. Bir şey göremiyorduk yani o sırada. Demek ki bizim görmediğimiz şeyi zaten sonra malumun ilanı oldu. Bir anda %12'lere falan çıktı. Ben en son kapanışa doğru baktım Amerika'ya. Nasdaq falan. Diğerleri de işte %8 falan. Dow Jones, S&P. Müthiş bir coşku tabii oluştu şeyde Amerikan borsalarında. Aşağı yukarı %20 civarı bir düşüş vardı biliyorsun. En dip seviye gibi düşünürsek. Onun yarısını bir günde geri almış oldu. Yalnız şöyle bir istatistik vereyim. Yani son 100 yılda falan ortalama Amerikan endekslerindeki getiri %8'ler civarındadır yıllık. Yani bir günde %8 ya da %12 falan, bunlar olağanüstü şeyler. Ama zaten yaşadıklarımız da olağanüstü son haftalarda dünyada. O yüzden çok şaşırmıyorum yani bu duruma da. Yani yatırımcılar nasıl yatırım yapıyor? Bilmiyorum yani ben tabii benim risk iştahımın çok düzeyinde son, üzerinde son yaşanan hadiseler. Yani ben yöneticiliği, portföy yöneticiliği falan uzun yıllar yaptığım için. Yani beni tedirgin ediyorsa herhalde risk iştahı çok yüksek olanlar piyasalarda diye tahmin ediyorum.
Hocam yani adam kazandı derken Trump bireysel yatırımcı olarak mı kazandı demek istediniz? Ben
Tabii tabii. <laughs> Tabii tabii. Aynen, aynen öyle. Adam kazandı derken yani tabii ki şey yapıyorum yani sonuçta kinaye yapıyorum ama yani dediğin çok doğru Hakan. Yani bunu ilk kez yapmıyor ki Trump. Yani biliyorsun görevi devraldığı tarihin hemen aynı ertesi gün mü ya da aynı gün mü tam onu hatırlayamıyorum ya da bir gün önce mi şeyleri çıkardı. Kendi coin'ini çıkardı. Ve orada da çok ciddi bir vurgun oluştu. Sonra tabii ki Melanie çıkartınca tepetaklak oldu. O da zaten bir iki gün galiba şeyde kaldı piyasada. Dolayısıyla ama bu dünkü olay gerçekten yani normalde hani her şey bir espriler bir kenara da yani Amerika'daki borsadan bahsediyoruz. Yani en iyi regüle edilen işte en etkin piyasa şey tabiriyle, finansçı tabiriyle etkin bir piyasa diye bilinir. Hakikaten de öyle olduğu da analiz edildiğinde çıkıyor. Şimdi bu normalde manipülasyon oluyor yani bu yapılan esasında. Yani Amerikan olmasa değil mi? Yani en dokunulmaz kişi gibi hani düşündüğümüz için manipülasyon oluyor çünkü piyasayı çok ciddi ölçüde yani bir yazı yazarken de işte az önce bahsettim. Yani o kadar gündem değişiyor ki saatler, dakikalar, hani günleri geçtim artık. O yüzden hani piyasayı analiz etmek de zor. Yani düşünüyorsunuz bu tarifeler nasıl etkiler diyorsun. 3 aylığına vazgeçtim diyor. Herkese eşit tarife diyor.
Neden?
Biz bir hafta konuşmuyor muyuz? Türkiye en düşük tarife. Buradan en avantajlı ülke. Buradan işte tekstilciler olmak üzere hazır giyim falan avantajlı çıkacak. Yani konuştuğun şeyin bir ehemmiyeti kalmıyor bir süre sonra şu anki görüntüde.
Evren, abi neden sence bu 90 günlük askıya alma kararını aldı? Piyasa mı buna itti?
Birinci seçenek bence o. Birinci seçenek. Yani sonuçta Trump tüccar bir insan geçmişi itibariyle. Dolayısıyla Amerika'da tansiyon tabii yükseldi protestolarla birlikte bir haftadır. Ama ona mukabil tabii 20 trilyon dolara doğru gidiyordu kaybın piyasa değeri borsalarda toplamda. Yani %20'nin üstüne doğru da gittiğiniz takdirde benim hani geçmişe dönük en azından son 20-25 yıla baktığımızda %50'lik kayıp küresel finans krizi, 1929 krizi, 2008'i kastediyorum yani 1929, 2008, Covid'de bile aşağı yukarı %30 civarı, 25-30 civarı bir kayıp vardı 2021'de. Şimdi dolayısıyla hani bu yaşanan son haftalardaki Amerika'daki kayıp az bir şey değil. Ve çok hızlanmaya başlamıştı. Kartopu etkisi gibi. Yani şöyle düşün. Amerika'daki hisse senedinden oranı aşağı yukarı toplumun 5-60'a yakınıdır.
Ve yani direkt ve indirect, özellikle emeklilik fonlarından veya sigorta tarafındaki etkilenmeleri de eklersek. Dolayısıyla Amerikan halkının yarısı aşağı yukarı işte 180-200 milyona yakın insan şu anda, yani geçti, yani dünkü yükseliş hariç tutuyorum, %20'ye yakın bir kayıpla karşılaştı servetlerinde. Dolayısıyla bu çok ciddi bir rakam. Yani o söylediğin doğru Barış, etki piyasa oldu. İkinci etki bence şey, yani o da müzakereye açık olacaktır büyük ihtimalle. Yani bu tabii dün öğleye kadarki hadise, dün piyasa açılışıyla birlikte Türkiye saatiyle, yani global ticaretin yapılamaz noktasına doğru gidilen bir kaybet kaybet. Ben o yüzden kaybet kaybet savaşı yazmıştım bugünkü Ekonomi Gazetesi'ndeki yazıma.
Evet.
Yani rakamlar %100'lerin üzerine doğru artık sen getiriyorsun, ben de getiriyorum. O bir noktadan sonra artık ticaret olmaz ki. Olmaz yani. Çok irrasyonel bir hadiseye doğru gidiyoruz.
Ben şunları gördüm abi. Hedef işte neredeyse bizim ÖTV'ye geliyor falan. Bizde %150'ler falan var ya. Hani işin hem ironik hem hani bize normal gelen böyle otomotivde falan var ya bizde %150'ler falan uçan.
Evet.
Oraya geliyor falan diye hani olağanüstü bir şey olarak onu ifade ediyoruz. Bizim ÖTV'ye yaklaşıyor diye.
Evet.
Tabii biz alışırız dediğin gibi %150, %200, 300 falan durumuna göre hani ithal araçlar başta olmak üzere ama dünya ticareti tabii yani şöyle bir istatistiği vereyim hani yine bugünkü yazıdan alıntılayarak aslında 1980'de 2 trilyon dolarlık dünya ticareti bak 2024 yılında 33 trilyon dolara çıkmış. Yani aslında bu geçmişte bir 40-45 senelik bir mazisi olan olay, yapılan tüm hamleler, yani dünya ticaretini küreselleşme eğilimleriyle birlikte yükseltme şeyi hamleleri. Şimdi geriye doğru dönüyoruz. Yani daha yeni dönüyoruz tabii de. Şimdi bundan sonrasında hadise tamam 90 günlüğüne ertelendi. Burada Trump işte belli başlı, ben burada zaten ülkeleri de verdim özellikle. Yani zaten burada 5-6 tane ülke var en kritik olan. Bunlarla müzakere edecek. Yani o müzakereler karşılıklı tabii ki menfaatler çerçevesinde olacaktır. O menfaatler tabii Trump hani ticaret açığını ortadan kaldırmaya çalışıyor Amerika'nın. Yaklaşık 1 trilyon dolar civarı bir açığı var yıllık. Ama yani şu anda yaratmış olduğu hasar onun çok üstünde kısa vadede. Çok çok üstünde. Dolayısıyla hani buradan ben 600-700 milyar dolar bir gümrük vergisi tahsil edeceğim her sene diye yola çıkılıyor. Ama bir taraftan hem ticaret hacminin gerilemesiyle birlikte Amerika'ya çok daha az bir satılacak. Ama Amerika'da daha az mal satacak.
Amerika'nın büyümesi geriye gelecek. Amerika'da enflasyon yukarıya doğru gidecek. Tabii keza diğer mütekabiliyet esası çerçevesinde uygulanan vergiler doğrultusunda dünya genelinde de bu eğilim yaşanabilir. Dolayısıyla yani bir sıkıntılı sürecin içine girdik zaten yılbaşından itibaren ve hızla da ilerliyoruz. Şimdi bence dünkü olaydan sonra bir 3 aylığına bir yatışma ortalıkta bir miktar, hani şey gibi ateş, yani savaş dedik ya adına da yazının, bir ateşkes var sanki
Evet.
Ondan da emin olamıyoruz ki.
bir sürede.
Ya tabii yani haftaya çıkıp ya dur bir dakika 3 aylık arayı verdim bitirdim de diyebilir hani o da olabilir değil mi?
Ya bundan sonra ne olacak meselesine ne bir en azından bir açılım yapabilmek için bile bence şu soruya bir cevap vermek gerekiyor ve bu konuda gördüğüm kadarıyla dünyada, Türkiye'de de değişik uzmanlar, ekonomistler, hocalarımız bir ayrışma içinde. Ben hakikaten saçmalıyor mu? Bütün bu yapılan şey böyle ya işte cambaza bak muhabbeti içerisinde başka şeyleri yapmaya çalışıyor filan deniyor.
Hı.
Yoksa bilinçli mi bu? Bir strateji ürünü mü? Eğer bilinçli ise neden bu kadar dağınık? Bu işin bir özünde mi bu var? Dinamiğinde mi var?
Planı var mı değil mi?
Yani niye bu kadar dağınık yani? Bu iş niye böyle gidiyor? Eğer saçmalıyorsa, bir stratejisi yoksa o zaman neden bu iktidara gelirken ben bunları yapacağım diye bize anlattı ve bir numara ben gümrük vergilerini yükselteceğim meselesiydi.
İş kötü.
O zaman da konuşuldu. O söyledikleri neydi?
Dün gazeteciler röportaj yapıyorlar. Hakan abi, Eren abi diyorlar ki ya bu işte sizin tarife adımlarınızdan Amerikan çok olumsuz etkilenen Amerikan şirketleri var. Bunlara bir destek olacak mısınız diyor. Tabii tabii olacağım diyor. Gazeteci bir daha soruyor. Peki kriteriniz ne olacak diyor. Bunları belirlemede. İçgüdülerim diyor. <laughs> Yani içgüdülerime göre hangisine destek vereceğiz dediğin gibi.
Çok ilginç yani gerçekten. Hocam ne düşünüyor acaba?
Evet.
Yani Hakan çok önemli bir yere temas ediyor. Şimdi yani biz tabii işin hani hem teorik hem pratik tarafını hani analiz etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bu uluslararası dünya ticareti, dünya ekonomisi derslerinde de geçmişten bugüne konu alan şeyler, yani tarifeler, etkileri vesaire. Şimdi şöyle yani tamamen tabii saçmalıyor şeyini de hani kullanmak birini bir taraftan ama yani Trump'ın tabii saçmalamaları da oldu dediğiniz gibi. Yani bir ay, 3 ay değil, yani hafta ya da sonrasında bir karar alır ve bunu vazgeçtim diyebilir tabii ki. Sonuçta pazartesi günkü Amerikan borsalarında yaşanan hadiseyi hep beraber gördük. Yukarı aşağı yukarı aşağı şeklinde sürekli iniş çıkışları gün içerisinde. Dolayısıyla burada şöyle, yani büyük resme baktığında ne görüyoruz? Onu ben hani kısaca özetleyeyim size. Yani bir kere olayın ya da şey diyeyim, yine adam kazandıdan devam edeyim. Turbun büyüğü Çin. Yani bunu bence görmüş olduk. Yani 90 günlük ertelemenin arkasındaki hikaye 6'da birinci başkanlık döneminde başlayan Trump'la Xi Jinping arasındaki ticaret savaşının birinci perdesi Çin'i aslında yine dünya ticaretinde almış olduğu pozisyonları tersine döndürmek için yapılan bir hamleydi başlangıç olarak. Bugün de aslında gördüğümüz farkındaysanız Çin hariç 90 günlük bir erteleme var. Dolayısıyla burada Çin mal satışını 2016'dan itibaren dünyaya, Amerika'ya özellikle tabii ki ama dünya geneli de aynı şekilde, ama buradan etkilenen Amerika olduğu için söylüyorum, zaten yazıda da o var. <coughs> Asıl etki Amerika-Çin arasında oluşuyor dış ticaret açığı noktasında. Ama Çin burada bu 2016 sonrasında hamleleri bypass etmek için Vietnam başta olmak üzere etrafındaki periferi ülkeleri kullanarak Amerika'ya yine mal satışına devam etti. Şimdi dolayısıyla kırmak istiyor Trump Çin'in dünyadaki bu diğer ülkeler üstünden Amerika'ya mal satışını. Aslında bütün işin, savaşın ana karşı taraftaki oyuncusu Çin oluyor. Diğer ülkeler tabii Avrupa Birliği işte bir sürü 180 ülkenin içerisinde ama yani turbun büyüğü Çin'de. Dolayısıyla bunu kırmaya çalışıyor. Fakat tabii Çin de boş durmuyor bir taraftan. Yani şimdi rakamlar havada uçuşuyor. Bence o rakamlar da yani Amerika Çin için söylüyorum özellikle. O rakamlar da önümüzdeki haftalarda bence müzakereye açık olacak. Yani o şekilde devam etmeyecektir diye düşünüyorum. Yani %100'lerin üstündeki rakamları bahsediyorum. Dolayısıyla burada iki taraf da birbirini tartıyor. Ve bu tartmanın neticesinde aslında iki tarafın anlaşmasıyla birlikte, ya anlaşmaması durumu tabii ki işi daha başka noktaya doğru götürür. Yani şu anda mesela dünden bugüne bakıyorum. Olaylar çok hızlı ilerlediği için tabii ki bir rahatlama var. Borsalarda onu fazlasıyla coşkuyu gördük. Ama mesela Çin 10 dolar yuan paritesinde 7.35 şey onshore, offshore 7.35 atmış. Yani bu marj vardı son günlerde. Marj kalmamış vaziyette. Yani marjın olması demek yuanın devalüasyon olması ihtimalini arttıran bir gelişme. Dolayısıyla şey var. Bir bu ateşkes diye dediğim hadise dolayısıyla hızlı bir rahatlama var şimdi dünden bugüne. Bunun tabii seyrini göreceğiz nasıl devam edecek önümüzdeki günlerde. Ama yani olay gerçekten Çin üstünden ilerleyecek. Hep orayı iyi takip etmemiz gerekiyor zaten. Diğerleri tali nedenler.
Evet. Peki.
Bir şey daha sorayım mı?
Buyurun Hakan abi.
Yani hocam peki bir de Türkiye açısından da şöyle bir senaryo kuruluyor. Yani %10 vergi gelir gelmez 90 gün erteleme, bunlar yani gel gitler olacak anlaşılan ama bu Çin meselesi devam edecekse Çinli şirketler gerçekten Türkiye üzerinden tabii başkaları üzerinden de ama Türkiye üzerinden ağırlıklı biçimde burada bir sanayi de olduğuna göre Amerika'ya ihracat için vesaire bunu düşünür mü? Mesela bir Çinli yatırımcı akımı bekler misiniz Türkiye'ye?
Şimdi burada şöyle bir şey Hakan. Tabii ki ben de takip ediyorum gibi bu şeyde sanayici ve reel sektör tarafında zaten çok sıkıntı çektikleri için yıllardır ilk beklenen olumlu gelişme, beklenti olarak tabii. Yani bizim Amerika'ya rekabet üstünlüğü sağladığımız ürünler bu anlamda zaten tekstil, hazır giyim, bir miktar mobilya, işte otomotiv aksamları da var yedek tarafta parça gibi ama yani bu özellikle hani ilk bahsettiğim hani hazır giyim tekstil tarafı özellikle bu imkan tabii olabilir ama yani Çin tarafında emek tabii çok ucuz. Gerçi yükseldi son yıllarda ama yine de ucuz. Şimdi tabii bizde de pahalandı. Yani bizde özellikle sanayi başta olmak üzere giydirilmiş ücretler asgari ücretin oldukça üstünde mavi yakada. Şimdi dolayısıyla şey hani bu hamle ihtimal dahilindedir. Hani bu kapının ben açık olduğunu düşünüyorum. Hani böyle bir kapı aralandı buradan. Ama yani bu doğrudan yatırım miktarı hani milyarlarca dolar yıllık Türkiye'ye doğrudan yatırım gelir noktasında çok değilim. Sebebi de hani böyle bir hamle açıkçası Amerika tarafından da gözlenecektir. Hani az önce dedim ya, Çin bypass yaptı, Vietnam'ı kullandı, Endonezya, Bangladeş vesaire periferi ülkeleri kullandı. Tamam 8 yıl geçti üstünden, Amerika cezayı kesti.
Yani birkaç yıllığına böyle bir hamleyi Türkiye üstünden kullanmaya girdiğiniz takdirde yani Trump'ın bir dönemi işte sonuna mı gelir artık ne zamana gelir bilmiyorum ama yani bu olay çok sıcak bir gelişme olduğu için bu çok hızlı bir şekilde not edilecektir Amerika hükümeti tarafından. Ama tabii ki biz bunu kendi lehimize çevirmek için bence hani kullanmalıyız diye düşünüyorum. Hazır çünkü burada belli bir know-how var.
Evet.
De var.
Çok teşekkürler abi, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size. Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin. Aklınıza sağlık hocam.
Profesör Doktor Evren Bolgün bizlerleydi.